Evet, şimdi de yumurta toplama videosundayız. Ee, samraların içindeki yan, samraların olduğu çuvalların oraya bir tanesi yumurtlamış. Bebeğim, ilk önce burayı toplayalım. Hadi anne. Hadi acele et. Uzun sürmesin videomuz anneciğim. Seyircilerimiz sıkılmasın. Koyunlarımızı güttük getirdik kattık. Annemin sürüyle zor ayırdık koyunları. Evet. Bir tane yedek samraların oradan varmış. Onu aldık.
Orada var iki tane.
İki tane yine bu ayrı saklı kollukta var.
Bak anne.
Tamam aşkım, al anneciğim. Tellere dikkat et anne.
Aa.
Evet. Üç tane.
Çekil. Üç tane.
Dur bebeğim, evet. Fanatik burada. İkra'nın haberi yok. Ben e, çok yumurtlanan yere e, bir YouTube arkadaşımdan da gördüm de gerçek herkes böyle yapıyor bazıları.
Dur anne çekme.
Annem annem hayır hayır gerek yok anneciğim. E, buraya koli koydum. Koliye olanları topladım. Koy anneciğim. Kaç tane var annem?
Belki, belki
Üç önce vardı. Dört tane buradaki kolluğumuza yumurtlamışlar. Evet. Fanatik fanatik.
Fanatik.
Anneciğim.
Ama bana çok anne bulması.
Bu yeni aldığımız kolluklar.
Anne bu, bu hep bizim peşimizden geliyor.
Zeynep bunun adını Candır koydu.
Candır, candır, candır.
Candır, Candır, Candır koydu.
Candır, candır, candır.
Candır, Candır.
Candır. Candır, candır, candır. Aa, ayakkabı anne.
Bastığın, gittiğin yere dikkat et anneciğim. Bak bir yerini acıtma. Allah'ım bir şey yapmayın ha. Evet, şimdi de motosikletin kanı. Kaç tane annem? Üç tane de orada var diyor bebeğim. Dur annem ben kaldırayım da kafanı vurma. Aşkım. Hoppa. Evet. Üç tane de burada var. Al anneciğim.
Hadi gel kümese gidelim.
Annem, çekil oradan bebişim.
Kümese gidelim. Gel anne.
Şuradaki ağaçların oraya yumurtlamışım.
Anne gel kümese gidelim. Ya ben bakacağım.
Yok annem, bakıyorum ben.
Anne.
Buraya yumurtlamamış. Bir dakika bebişim, sakın bırakma.
Anne.
Annem. Hadi bıldırcınlara bebişim.
Aşkım çekil. Çekil bebeğim. Kaç oldu? Annem çekilin, yumurtalarımı kırmayın ha. Bu kolide bir değişiklik var. Aa, dörtlü koli. Yumurtlamışım bebişkom. Tavuklar yeme, yem bitince yumurtayı kestiler yine.
Yumurta da yumurta, yumurta da burada bunlar.
Annem bir tanecik mi yumurtlamışlar? Evet. Şurada nerede görünebiliyor mu? Aşkım. Tavuk üst şeyde bulucun da üstünde durdu ya. Şşt, annem. Dur bebişim, ben onu bir çekeyim. Şöyle telefonla çekim yapalım.
Kiş. Kiş.
Kaç kuzum? Çekil anne.
Kiş. Annem, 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 annem.
Gördünüz mü? Burada bir tane.
Annem, çekil altından.
Anca yumurtlayacaklar havadan. Havalar bu sene maşallah bereketli gidiyor. Sonra tabii. Bir tane bıldırcınımız var. Bebeğim, İkra, tut annem şunu.
Buradan, buradan izini baş.
Ben burayı kapatayım. Yağmur çünkü yağdı yağacak.
Yiyorlar, yiyorlar, yumurtalar.
Ne haber kız? Burada yayılıyorlar. Telin içi olduğu için buraya daha çok güvenerek salıyorum. Çünkü köpekler, dışarının aç köpekleri, sokak köpekleri tavuklarımı götürüyor. Bir de şurada bir ayrı bir yer vardı. Burada bakalım. Videomuzu bitirelim. Tahmin ettiğim gibi yumurtayı alınca bıraktılar tabii. Geçen gün burada on tane bulmuştuk. Yok, yumurtlamamışlar. Bunlar gene bir gizli bir yere başladılar ama nereye bilemedim. Geçen gün şurada bir tane evin önüne yumurtlamışlar. Burada da yok. Sobamı doldurdum. Anneciğim şarkı söyleme.
Aç anne.
Yem dökeceğiz. Kurt tavuğumuza bakacağız. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenirseniz, like yaparsanız, takip ederseniz çok sevinirim. Bir maşallahınızı esirgemeyin. Hayırlı akşamlar.
Anne civciv yesleri geliyor.
Allah'ıma emanetsiniz.
Anne civciv yesleri geliyor.
Görüşürüz.